Abi bu saat kaç model ve nerenin yapımı?
bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz seksen model, e, Japon harikası bir saat. Alarmlıdır. Gayet temiz, güzel, nefi-, nefis bir parçadır.
Evet. Evet.
Tamam, saat bu zamana kadar, e, kondisyonunu korumuştur. Alarmlı bir saatimiz.
Peki alarmını duyabiliyoruz mu şu anda? Gösterebilir misin?
Alarmı da tabii ki hemen şöyle bir şey yapalım. Saati çevirelim. Şöyle çeviriyoruz.
Evet.
Tamam mı? Şöyle açtık.
Evet.
Şöyle çeviriyoruz. Bakınız alarm pırr diye ötüyor. Gayet güzel.
Evet.
Sesi de gayet net.
Evet. Peki elinde başka şu anda?
Şöyle bir, şöyle bir şahane bir Rus saatimiz var.
Evet.
Bu saat, e, kurmalı kronodur. Limited edisyondur. Gayet güzel, nefis.
Evet.
Nos kondisyonda diyeceğimiz.
Bu kaç yapımı?
Bu bin dokuz yüz seksenler nefis bir parça.
Peki özel yapım mıdır bu?
Sovyetler harika. Özel yapımdır.
Evet.
Yüksek altın kaplama. Kronosu her şey nefis bir şekilde çalışmaktadır.
Evet.
Krono durdurma, sıfırlama. Bakınız kronoyu örneğin buradan başlatabiliriz. Tamam mı?
Evet.
Nefis bir saattir bu da.
Peki.
Şöyle biraz tabii ki dolduracağız.
Evet.
Ondan sonra saatimiz kronosu çalışacak. Durduracağız.
Evet.
Şöyle bastığımız zaman hepsi sıfırlamasını gayet güzel yapmaktadır.
Evet.
Harika bir parçadır, inanın yani.
Peki bu iki saati de bir yan yana alabilir miyiz?
Hemen şöyle gösteriyorum ben size. Buyurunuz.
Şimdi bu iki saat için şu hangi ülke yapımıydı?
Bu Japon, e,
Harikası diyelim.
Japon harikası diyelim. Bu da Rus harikası diyelim.
Evet.
Gerçekten e, iki saatte e, Türkiye'deki saat severlerin e, göz, gözdesi diyebiliriz. Güzel saatler ikisi de.
Peki bu saatler için bize ne fiyat vereceksin?
Bunun fiyatı size özel on dört bin lira. Bunun fiyatı da dokuz bin beş yüz lira.
Abi çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın.
Ben teşekkür ediyorum. Buradan bütün takipçilerimize de selam veriyoruz.
Eyvallah.
Sağ olun.